Herkese İstanbul Tuzla'dan merhaba. Ha, Tuzla değil değil mi burası? Neyse İstanbul diyelim. Herkese İstanbul'dan merhaba. Arkamda gördüğünüz araç Türkiye'nin ilk tam elektrikli ticari aracı olan E-Transit. Bugün İstanbul'da basın lansmanı ve test sürüşü organizasyonu yapılıyor. Ben de o kapsamda aracı kullanıyorum ve
Kanalına çok alıştım. Araya girmeden yapamıyorum. Yalnız burası Tuzla değil. Burası Bayramoğlu Balyanos Koyu. Ben de buraya çok yakında oturuyorum.
aynen öyle biliyorum. Düzelttim zaten onu. Evet, Bayramoğlu'ndayız. E-Transit'le beraberiz. E-Transit olmasının en önemli dış tasarımdaki özelliklerinden biri mavi çizgiler ızgaradaki ve tabii ki araç buradan şarj ediliyor. Orada şarj kablosu bağlama yeri var. Birazdan araçla kısa bir sürüşe de çıkacağım. Şöyle etrafında bir dolaşayım. Öncelikli olarak Van versiyonla satışa sunuldu bu araç. Fiyatları da belli oldu. Biraz önce basın toplantısında açıklandı. Fiyat aralığı şu an bir milyon yüz yetmiş altı bin lira ile bir milyon dört yüz doksan beş bin lira arasında değişiyor. Evet, açtım göstermek için sizlere şu şekilde sabitleniyor ve daha da açılabiliyor tabii ki. Buradan da şu şekilde açabiliyorsunuz. Evet, devasa bir hacim söz konusu. Şu şekilde göstereyim aracın yükleme alanını. Tabii ki bu kapılar daha da açılıp şöyle yan tarafa da sabitlenebiliyor. E-Transit yazısı dizel araçtan farkını ortaya koyuyor. Ve dönüş yoluna geçiyoruz. Hemen araca bineceğim ve iç mekanda sürüş sırasında size diğer bilgileri aktaracağım. Gölcük'te üretiliyor ve Kuzey Amerika'da da bir üretim tesisi var bu araç için. Evet, araçla sürüşe çıktım. Çok kısa bir mola verdik. Aracı buraya motor birden yanımda, birazdan gösteririm. Onur Koray'la beraber geldik. O sürmüştü. on kilometrelik bir rota var. Konvoy halinde önümde de iki tane gidiyor. Onun önünde öncü bir araç var. Aracı kullanmaya başladım. Şimdi sizlere diğer özelliklerini anlatacağım. Bu araç dediğim gibi Gölcük'te, Türkiye'de üretiliyor ve bu vesileyle ilk Türkiye'de satışa sunulan elektrikli ticari araç oldu. üç yüz on beş kilometre W L T P normuna göre menzil veriliyor bu araç için fabrika değeri. altmış sekiz kilowatt saat batarya kapasitesi var ve bu batarya sekiz yıl yüz altmış bin kilometre garantili. Sadece batarya değil, batarya, motor ve inverter parçaları hepsi bu garanti kapsamında. Aracın diğer mekanik garantisi ise üç yıl sınırsız kilometre.
Van e, gövde seçeneğiyle yedi kombinasyona sahip olarak satışa sunuldu. İleride çift kabin van ve kamyonet de çıkacak. Onlar iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde çıkacak ve toplam yirmi beş versiyon elektrikli e-Transit satın alabileceksiniz. Fiyatları biraz önce söyledim. İki elektrikli motor e, seçeneği var. Bir tanesi yüz seksen üç beygir, diğeri iki yüz altmış dokuz beygir güç üretiyor. İkisinin de torku aynı, dört yüz otuz Newton metre. Bir ileri otomatik şanzımanla kumanda ediliyor. Döner bir kumanda birimi yapmışlar. En son Focus'tan hatırlayacaksınız. Aynı e, vites seçicisi var. Yalnız ortasında bir L düğmesi var. Şu an ona basayım. Hemen bir frenleme yaptı. Rejenerasyon sistemi var araçta. L'ye bastığınızda aracı adeta özellikle şehir içinde tek pedallı olarak da kullanabilirsiniz. Ayağınızı gazdan çektiğinizde diğer elektrikli araçlardan da biliyoruz zaten. Anlatmıştım ben size. Kademe kademe oluyordu onlarda. Bunda bildiğim kadarıyla tek kademe. Ayağımı gazdan çektiğimde hemen bir frenleme yapıyor. Hani kırmızı ışığı ayarlarsanız, e, ne zaman ayağınızı çekeceğinizi güzel ayarlarsanız kırmızı ışığa gidene kadar araç duracaktır. Tek pedalla kullanabilirsiniz. Burada ortada on iki inçlik Sync dört ekran var. Yani dördüncü jenerasyon Ford Sync sistemine sahip. Gayet güzel çalışıyor. Telefonunuzu kablosuz bir şekilde bağlayabildiğiniz söylendi. Bu kısa testte şu an onu test etme imkanım olmadı ama sesli komutlarla bazı e, özelliklere de kumanda edebiliyorsunuz. Mesela klimayı açıp kapatabiliyorsunuz. E, küçük bir örnek vermem gerekirse. Rejenerasyon gayet güzel çalışıyor ama biraz da çalışmadan gideyim. Şöyle çalıştırmadan daha doğrusu. D'de yola devam ediyorum. Ee, normal, eko ve kaygan olmak üzere üç tane sürüş modu var araçta. Bunları da eğer aracı uzun teste alırsam tabii ki deneyebilirim. Şarj sürelerine gelecek olursak A C şarjla, ki satışa sunulduğunda size Wallbox hediye ediliyor, sekiz saat yirmi dakika gibi bir sürede, yani sekiz sekiz buçuk saat diyelim, aracın pillerini sıfırdan yüzde yüze kadar şarj edebiliyorsunuz. D C ünitelerde ise şöyle bir bilgi verdiler. yüzde on beşten yüzde seksene kadar yaklaşık otuz dört otuz beş dakika sürüyormuş. Araçta arkada bağımsız süspansiyon sistemi var. Bu demin Onur'la da konuştuk. Elektrikli araçlarda zaten hemen hemen hepsinde olan bir özellik. Gerçi yani yük taşıyan araçlarda genelde arkada makaslı olur ama bu artık alışacağız elektrikli araçlarda böyle. Bu arada bir nokta yedi ton taşıma kapasitesi var. on beş nokta bir metreküpe kadar da yedi versiyon olduğunu söylemiştim. E, istihap haddi var.
Bu arada e, bir özellik daha var. Onu e, ilk ben Kia E V altıda mesela görmüştüm ve e, Hyundai Ioniq beşte. E, bu aracı bir adeta power bank olarak da kullanabiliyorsunuz. Mesela bir yerde bir elektrikli cihaz kullanacaksınız. E, bu araçtan o cihaza elektrik alabiliyorsunuz. Onun da maksimum e, verdiği güç iki nokta üç kilowatt olarak açıklandı. Aracın hem şarj durumunu, daha doğrusu şarja başlama e, saatini hem de e, klimasını önceden programlayabiliyorsunuz. Mesela bir wallbox'tan, kendinize ait bir wallbox'tan şarj edeceksiniz. Gece yatarken hani şu saatte klimayı aç ve hani ben gelene kadar aracın içini şu seviyeye, şu sıcaklığa getir diye programlama yapabiliyorsunuz. O da güzel bir özellik. Dediğim gibi şarjı başlatması ve bitirmesi gereken süreyi de kendiniz önceden ayarlayabiliyorsunuz. Evet, Onur Koray'la beraber olduğumu söylemiştim. <laughs> Beraber kullanıyoruz. Dediğim gibi konvoy halinde çok kısıtlı bir vakit. Aracın dışında bile şöyle sadece bir, bir dakika çekim yapabildim. Ee, bu şekilde oluyor bazı lansmanlar. Affınıza sığınıyorum. Sürüşün de artık sonlarına doğru geldim. Ee, gayet güzel bir oturma pozisyonu var. Koltuk rahat. Burada da iki kişilik e, koltuk var kafalıklardan anlayacağınız üzere. Şurada açılan bir e, böyle şey var. İçinde bardaklık. Bir de hani böyle kağıt sıkıştırılabilen bir e, lastik yapmışlar oraya. Fonksiyonel sayılır. Önümde deminki açıdan görmüşsünüzdür. E, çok büyük eşya gözleri var. İrili ufaklı. Siperlikler çok büyük. Benim bu üst kısmımda yine ekstra bir raf var. E, direksiyon son derece büyük. Gösterge paneli rahat okunuyor. Gösterge panelinde tabii ki dizel Transit'ten farklı olarak e, elektrik durumunu, pillerin şarj durumunu, e, pillerle size sunulan menzili, e, yüzdesel olarak power'ı yani gücü gösteren ekstra bir sol tarafta e, gösterge birimi var dizelden farklı olarak. Ayrıca ortada bir T F T ekran var. Orada da yol bilgisayarı var. Buradaki ekran büyük ama biz Onur'la da biraz önce konuştuk. Yani şeylere alıştık artık. Binek otomobillerde hep böyle kavisli size dönük ekranlar söz konusu. Bu böyle tam ortaya düz. Yani sanki burada ortada oturan biri olsa tam ona doğru konumlandırılmış durumda ama sonuçta bu bir ticari araç. Koltuk ısıtması var, direksiyon ısıtması var. Klimayı şu an çalıştırıyoruz. Gayet güzel üflüyor. Köşelerde bardaklıklar var. Bu arada Trend ve Deluxe olarak iki tane donanım seviyesiyle satışa sunulduğunu da belirteyim. U S B girişi var, on iki voltluk giriş var çok yakın bir yerde. Vites topuzu olmadığı için, e, burada da yerden tasarruf sağlanmış. Hiçbir çıkıntı yok. Sadece döner şekilde bir vites seçicisi yer alıyor araçta. Tabii ki görüş açıları yani süper ötesi. Hem çok yüksektesiniz hem acayip büyük camlar ve çift parçalı aynalar var. Ayrıca aynalarda kör nokta uyarı sistemi, hani bir ticari araçtan artık eskiden beklemezdik de e, şeritte tutma asistanı, çeşitli uyarılar, e, bir yere yaklaştığınızda hani sizi uyarıyor sensörler ve sensörlerin ötesinde fren yapmanızı isteyen e, uyarılar. E, üç yüz altmış derece kamera, demin Onur geri geri park ederken gayet güzel çalıştığını gördük. E, yani ben beğendim aracı. E, şöyle bir şey var tabii ki. En önemli konu aslında bu aracı satın alacak bir ticari iş sahibi neden elektrikli transiti tercih etsin ya da ne kadar sürede amorti eder? Basın toplantısında Ford üst düzey yöneticisi Özgür Yücetürk dört buçuk beş yıl olarak açıkladı. Yani iki litre biliyorsunuz dizel motorla e, EcoBlue satılıyor. Çeşitli motor e, güç seçenekleri sunuyor Transit. Onu mu alacaksınız yoksa yüzde yüz elektrikli bunu mu alacaksınız diye. E, orada tabii çok ince e, ayarlar var. Sizin yılda yaptığınız kilometreye göre de değişir. Taşıdığınız yüke ona göre menzilinize ne kadar şarj edeceğinize göre de değişir ama ortalama bir hesap yapmışlar. dört buçuk beş yıl içinde amorti ediyor. Ondan sonra kâra geçmeye başlıyorsunuz. Bu arada bu bir paket. İlk üç yıllık periyodik bakım satış fiyatına dahil. O da büyük bir avantaj. Evinize ya da iş yerinize, atıyorum fabrikanıza wallbox kuruluyor. O da ücretsiz olarak. Çeşitli kablolar, A C, D C kablolar tabii ki hediye olarak araçla beraber geliyor. E, ve dört buçuk beş yıl içinde amorti ettiğiniz söylendi. Durduktan sonra aracın bir de ön konsolunu size göstereceğim ve daha sonra videoya son vereceğim. Evet, araç durur vaziyetteyken şöyle size ön konsolu Onur indi araçtan bir göstermek istiyorum. on iki inçlik yeni ekran, eşya gözleri, bardaklıklar, torpido son derece büyük. Burada on iki voltluk giriş ve bir adet U S B girişi var. P, R, N, D ve L konumları olan vites seçicisi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kamera. Hem üç yüz altmış derece kamera hem de böyle arka yukarıdan aşağıya doğru gösteren bir kamera söz konusu. Tekrar P'ye alayım. Evet, bu da güzel çalışıyor. Şu şekilde göstereyim. Tekrar bana döneyim. Ve artık hoşça kal deme zamanı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstanbul'dan sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.